Herkese selam arkadaşlar. Hak Eden Kazansın yarışması 6. bölümdeyiz. Hatırlayacaksınız 5. bölümde 3 tane futbolcu yarışmıştı. İçlerinden bir tanesi bana karşı yarışacaktı. O 5. bölümün kazananı Ali. Şimdi bu hafta benimle yarışacak. Evet, şimdi yanımda Ali var. Evet Ali, gel bakalım. Ali Brezilya Ronaldinho formasını da giymiş. Ali, geçen hafta 3 kişi içinden birinci oldun.
Hı hı. Evet.
Bu hafta bana karşı yarışacaksın. Nasıl hissediyorsun kendini?
Biraz heyecan var. Kendime güveniyorum.
Ama geçen hafta heyecan yoktu sanki. Ben daha böyle rahat gördüm seni.
Evet. Hı hı.
Bu hafta da heyecanlı olduğunu sanmıyorum ama biraz var.
Biraz var. Hı hı.
İyi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi birinci challenge'ımız penaltıya geçiyoruz. Evet, videoya başlamadan önce tabii ki futbolun olmazsa olmazı ısınmamız gerekiyor. Çünkü ayaklarımız biraz ham, havada soğuk olduğu için şimdi ısınmaya geçelim. Arkadaşlar ilk challenge'ımız penaltı challenge'ı. Kalede Baran geçen hafta da vardı. Bu hafta Baran'ı niyet neden getirdik? Geçen hafta da kaledeydi. Ali'nin kazandığı haftada. Şimdi şike olmasın diye, hani doğal olsun diye yaptık. Sen kaleye geçiyorsun. Evet, ilk penaltıyı Ali ile başlıyoruz arkadaşlar. Evet, birinci penaltı geliyor. Ali başlıyor. Ali'nin 5 tane penaltısı var. Başla. 1'de 1. Ali'nin ikinci penaltısı geliyor. 2'de 2. Üçüncü penaltı. 3'te 3. 4'te 3. Kaçtı. Ali çok hızlı gidiyor. Şimdi 5. atış geliyor. 5. atış. Kaçtı. 5'te 3 yaptı arkadaşlar. İlk 3 attı. Herhalde dedim ki 5'i de atacak. Ama 2 tanesini kaçırdı. 5'te 3. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar Ali geçen hafta kazanmıştı. Bu hafta Ali beni yenerse krampon kazanacak. Benim bu setleri kesinlikle kaybetmemem gerekiyor. O yüzden toplara iyi vurmam gerekiyor.
Kaleci köşeyi bildi ama bu arada da ayağımda acayip bir ağrı var. 1'de 1. 2'de 2 ama ayak gitti. Ayağım çok kötü. Üçüncü atışım geliyor. Bu sefer tavana takacağım topu. 3'te dördüncü atış. Dördüncü atış geliyor. Ne tarafa atayım? Ne tarafa atayım? Buraya mı? Buraya. 4'te 4 yaptım. Son atışım. Oraya mı? 5'te 5. Evet, bu seriyi bitiriyoruz. Birinci challenge'ı aldım. Evet, birinci challenge aldım. Ali, neler söyleyeceksin ilk challenge ile alakalı?
Beşinci atışta tam top ayağıma oturmadı.
5.
Köşeye tutturamadım.
Evet. Ali ilk challenge kaybetti. 1'de 0. Şimdi ikinci challenge'a geçiyoruz. Bu arada benim ayaklarım da çok kötü. Yani bayağı yoruldum. Sürekli video çekiyoruz. Ayak kaslarımda bir sıkıntı var. Şimdi topu nasıl frikik atacağım onu da bilmiyorum. Evet, ikinci challenge'ımız frikik. İkinci challenge'ımız frikik challenge'ı. Kırmızı tabakların arkasından vuruyoruz. Kalecimiz de artık kendine düşen görevi yapacak. Birinci atış Ali ile başlıyor. Ali'nin birinci atışı. 1'de 0. Arkadaşlar, benim bu serileri kesin almam lazım. Yoksa krampon gidecek. 2'de 0. 3'te 0. Dördüncü atış geliyor. 4'te 0. Arkadaşlar Ali çok heyecan yapmış. Geçen hafta çok iyiydi. 5. bölümde çok iyiydi. Bu hafta heyecan yapmış. Şimdi 5. atışı geliyor. 5'te 0. Ali 5'te 0 yaptı. Bana da bir avantaj doğdu. Birinci atışım geliyor. Bir tane atsam yırtacağım. Birinci atış geliyor. Ayağı zorlamamam lazım. İkinci atış. Üçüncü atış geliyor. Evet. Arkadaşlar ne olur? Gol olur mu? Burayı çeker misin?
Avuta gider diyorlar. Şimdi
Taç diyen de var.
hadi iddiasına girelim. Kimler gol olur diyor. Gol olur kaç kişi diyor? Kaç kişi? Şöyle. 4 kişi gol olur dedi. Out diyen kaç kişi var?
Abi eğer gol olursa Erkan abi topa koyup uçuracağız.
4.
Evet. Hemen hemen eşit oldu.
Yani sana.
Gol diyenler de gol olmaz diyenler. Üçüncü atış geliyor. Evet arkadaşlar. Üçüncü atış geliyor. Alın size gol. Alın size gol. Ah! İddia yoktu. Evet. Üçüncü atışta kaçtı. Dördüncü atış. Alın size gol. <laughs> Dördüncü atış geliyor. Kaleci çıkardı. Bravo kaleciye. Çok iyi top çıkardı. Evet arkadaşlar, bu kadar eğlence yeter. Beşinci atış. Bunu artık atmam gerekiyor. Atıp galip gelmem gerekiyor. Beşinci atışta geliyor. 4 tane heyecan yaptırdık. Beşinciyi de attık. Bu challenge'da kazanan ben oldum. Ali 2 challenge'da kaybediyor. Şimdi 3. challenge'a geçiyoruz. Evet arkadaşlar, 3. challenge'a geçtik. Benim için de çok heyecanlı bir bölüm bu. Çünkü işin ucunda krampon var. Ben de çok heyecanlıyım. Şu an 2-0 öndeyim ama hala bir korku var içimde. Evet, şimdi 3. challenge'ımız kontrol şut yapıyoruz. Tekrar kalecimiz kalede. Birinci şutu Ali. Üçüncü challenge'ımız başlıyor. Birinci şut geliyor. Ali durdu. Oo! Kaleci çok iyi. İkinci şut geliyor. Kontrol etti. Kaleye bak. Oo. Kaleci ne oldu? Elimden kaydı diyor. Üçüncü şut geliyor. Bir. Üçüncü şut. Dördüncü atış. Dördüncü atış. O aman Allah'ım. Yok böyle bir şut. Arkadaşlar çok iyi şut attı Ali kaleye. Dördüncü şutuydu. Bayağı iyiydi. Şimdi beşinci şut geliyor. Topun başında Ali'ye. Kaleci çıkardı. Top da 5'te 1. Evet, Ali bu seride 5'te 1 yaptı. Şimdi sıra bende. Birinci atışım.
1'de 1. Bu arada da ayağım da artık yavaş yavaş çekmeye başladı artık. Yaşlılık mı desem artık, ne desem, yorgunluk mu? İkinci atış. 2'de 1. Üçüncü atışım geliyor. Aman Allah'ım. 3'te 1. İki tane atışım kaldı. Birini kesin atmam lazım. 4'te 1. Bu seriyi kesinlikle almam gerekiyor. Aman Allah'ım. 5'te 1, 5'te 1 yaptık. Evet. Bu serinin kazananı yok. Üçüncü serinin kazananı yok. Bu seride berabere kaldık. 2-0 hala öndeyim. Şimdi dördüncü challenge. Topla Dubai vurmaca oynayacağız. Kim topla Dubai vuracak? Evet arkadaşlar, iki seriyi ben aldım. Bir seride berabere kaldık. Şimdi dördüncü seri. Dördüncü seride şöyle topu karşıdaki Dubai'ye vuracağız. Kim daha fazla vurursa o kazanacak bu seri. Evet, beşer tane atıyoruz. Evet, birinci atış 1'de 0. İkinci atış geliyor. Heyecan dorukta. Aman Allah'ım, sığ resmen. Üçüncü atış geliyor. 3'te 0. Arkadaşlar Ali normalde kaçırmaz bunlar ama elde bugün bir heyecan var. Ben geçen hafta izledim ve çok iyi toplara vuruyor. Kontrolü, top, istop ediş her şey çok iyi. Ama bugün bir heyecan yaptı. Normalde futbolu bu şekilde değil. Evet, dördüncü atış geliyor. Aman Allah'ım, kıl payı. Beşinci ve son atış. Vurdu. 5'te 1. Evet, birinci atışım geliyor. 1'de 0. İkinci atış. 2'de 0. Üçüncü atış geliyor. 3'te 0. Dördüncü atış geliyor. Aman Allah'ım, 4'te 0. Son atış. Bunu atamazsam bu seriye Ali kazanmış olur.
Ve 5'te 1 berabere kalıyoruz. Bu seride de berabere kalıyoruz. Artık 2-0 öndeyim. Bu diğer seriyi kaybetsem bile oyunun artık kazananı ben oluyorum. 5. seriye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 5. challenge'a geçiyoruz. 5. challenge herkesin bildiği gibi crossbar yapacağız. İlk 5 atışı ben atıyorum. 5 atışta Ali atacak. Birinci atışım geliyor. Birinci atış kaçtı. Bir de ikinci atış. Topa yavaş yavaş ısınıyorum. <laughs> Seriler bitiyor. Ben daha yeni ısınıyorum topa. Üçüncü atışım geliyor. O da kaçtı. Artık bunu atayım arkadaşlar. Dördüncüyü atayım artık. Çünkü ayıp oluyor. 4'te 1. Son atışım. Beşinci atış geliyor. Bunu da nereye vuralım? 5'te 2. Şimdi sıra Ali'de. Evet Ali. Ali, elimden geleni yaptım. <laughs> Sıra sende. <laughs> 1'de 0. İkinci atış. 2'de 0. Üçüncü atış. Vurdu. 3'te 1. 3'te 1. İki atış var. İkisini de atması gerekiyor. Ali'nin son atışı. Ali bunu atarsa berabere, atamazsa bu seriyi kaybetmiş oluyor. Beşinci ve son atış geliyor. Haydi Ali. Kaçtı. Evet arkadaşlar. Ali bu seriyi de kaybetti. Evet arkadaşlar. 5 challenge yaptık. 3 serisini kazandım. 2 seride berabere kaldık. Bu hafta Ali gününde değildi. Çünkü geçen bölümde izlediyseniz çok iyiydi 5. bölümde. Bu hafta biraz tutuk gördüm. Neler söyleyeceksin Ali?
Dün maçım vardı, biraz da yorgundum.
Evet. Ali yorgun olduğu için bende de biraz şey var. Ayaklarım çekiyor ama bugünü biraz hava da soğuk.
Hı hı.
Ayaklarımız çekiyor biraz. Sırf video yapmak için buraya geldik. Herkese iyi seyirler diliyorum ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Herkesle paylaşın ve kendine güvenen, futboluna güvenen herkesi Slam Tekstil'e bekliyoruz. Kayıtlarınızı da bırakabilirsiniz. Sen tekrardan yarışabilirsin Ali. Tekrardan gelip bize bilgilerini bırakabilirsin. Hani geçen hafta sen bizden forma kazandın.
Evet.
Bu hafta da kazansaydın krampon kazanacaktın.
Hı hı.
Ama kramponu kazanamadın. Bir tane formayla seni sadece uğurluyoruz. Arkadaşlar gelecek bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.